Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte yeni bir Brawl Stars'a gelecek olan model istiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz şu an Nus Brawl'dayım, yani hileli Brawl Stars. Burada bakın görüyorsunuz Infinite Super Super Infinite Super, yani sonsuz ulti yazıyor. Onu açıyorsunuz. Sonra inşallah bakalım tablet ölü. Öldün mü? Alo. Şşt. Öldün mü kardeşim? Oy neyse attı. Ne? Arkadaşlar biz yeniden girdik şimdi. Bir başa attı. İşte onu açıyorsunuz. Sonra maça bir giriyorsunuz ki. Niye oynanmıyor lan? Başlatma internetini. İnternetim var ya. Ne oldu internetim? Başlatma, video gidiyor ya. Brawl Stars'a bu arada arkadaşlar Nus Brawl'a geldiyse Brawl Stars'a da bir gün, yani şu an gelmiş de olabilir, bilmiyorum ben. Gelmiş de olabilir, gelecek de olabilir. Yani yüzde yüz gelecek de ya şu an vardır ya da gelecek. Bak. Bir hata yapma. Mesela görüyorsunuz, böyle öldürebiliyorsunuz. Bakın brrr, görüyor musunuz arkadaşlar? Buyursunlar. Brrr, öldürelim. Sonrasında çat diye bir trick shot'ımız yok mu? Yokmuş. Çat diye bir vuruyorsunuz. Gol! Şimdi arkadaşlar söve söve gidiyorsunuz. Görüyor musunuz? İşte buna pro. Çat. Atma lan. O, o ultiyi atma. Pat pat. Çat diye şöyle. Çat diye şöyle bir trick shot da koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu mod da böyle çok güzel bir mod yani. Biz devam edelim. Başka şeyler de gelmiş olabilir. Bunu bir kapatalım. No option falan bunları biliyoruz zaten. Bakalım başka bir şey gelmiş mi yani? Ee, başka bir şey gelmemiş arkadaşlar. Bir tek bu gelmiş yani. Bu da çok güzel. Yani dostluk maçında arkadaşlarınızı trollemek için bununla girebilirsiniz. Arkadaşlarınızı dersiniz ki sen ultiyle başlamak için Sam'le gir dersiniz. Mortis alırsınız. Söversiniz.